Herkese merhaba. Antonio Avrupa Tayami, Komisyonu Başkan Yardımcısı ve Sanayi ve Girişimcilikten Sorumlu Komiser Antonio Tayani ile birlikteyiz. Kapanan fabrikalar, işçilerin, çalışanların işinden olması ve kriz ortamında ayakta kalmayı başaramayan kobiler. Tüm bunlar kaçınılmaz mı yoksa üstesinden gelebilecek miyiz? <laughs> üstesinden gelmemiz şart. Ekonomi politikalarının merkezine reel ekonomiyi koymaya çalışıyoruz. Geçmişte yalnızca finans ve hizmet sektörünü temel alarak çok hata yaptık. Sanayi ve şirketleri bir kenara attık. Oysa ki tam tersini yapmak gerek. Sanayi ve girişimciliği temel alarak finans sektöründen reel ekonomiye katkıda bulunmak amacıyla faydalanmalıyız. Acil durum söz konusu. Krizden çok kötü etkilenen sektörler var. Aklıma gelen otomotiv sektörü. Avrupalı üreticilerin büyük çoğunluğu krizin acısını çekiyor. Renault'un patronu Carlos Ghosn birkaç gün önce Paris otomobil fuarında şunu söylüyordu. Eğer böyle devam ederse Renault şirket olarak ortadan kaybolacak. Eh, Otomotiv sektörü yararına de bir eylem planı on üzerine on çalışmaktayım. Yeşil otomobil alanında geleceğe dönük mali perspektifimiz, bu alana ayrılan paranın araştırma ve geliştirme adına 1,5 milyar euroya kadar yükseltilmesi. Yeşil otomobiller endüstriyel politikamızın kilit noktasını oluşturacak. Dolayısıyla bazı sektörlere destek olmak ve bu savaşı kazanmak için tüm gücümüzü kullanacağız. Kobiler konusuna gelince yaklaşık 23 milyon kobi ekonomimizin kalbini oluşturuyor. Yeni iş kolları açmaları için onlara yardımcı olmalıyız. Her KOBİ Avrupa'da gençlerimiz için iş sahası yaratmayı başarabilirse çok iyi olur. İşte bu nedenle KOBİ'lerin uluslararası arenaya açılması için yenilikçiliği ve rekabeti güçlendirmeye çalışmalıyız. COBİ'ler konusuna tekrar döneceğiz. Sanayi sektöründe başka bir örnek, çelik endüstrisi. Fransa'da, İtalya'da, Finlandiya'da ve İspanya'da sektör çok büyük zarara uğradı. Comment éliminer ce qui est réel avec de renverser cette tendance Sendikalarla, şirketlerle ve Avrupa Parlamentosu'yla işbirliği içindeyiz. 2013 yılının ilk yarısından önce Avrupa'nın bu en temel sektörü canlandırması için ne yapması gerektiği üzerinde duran bir eylem planı sunacağım. Tabii ki Çin ve Uzak Doğu'lu şirketlerle rekabet sorunu var. Ekonomimiz için çok önemli olan bu sektörü korumak için eşsiz bir strateji, Gerçek bir eylem planı yürütmeliyiz. Kısacası bir eylem planı var diyebiliriz yani. Tabii ki. Birkaç gün önce bir röportajda sanayinin Avrupa dışına taşınmasından söz ederken rüzgarın yön değiştirdiğini ifade ettiniz. Bu işten bahsederken hangi somut temelden yola çıktınız? Bizi sanayiyi yeniden keşfetmeye iten şey şu anki durum. Krize karşı verdiğimiz mücadeleyi kazanmak için endüstrimizdeki açığı kapatmamız gerek. Sadece yurttaşlarımızdan fedakarlıkta bulunmalarını isteyemeyiz. Bir strateji oluşturmamız gerek. İşte bu nedenle Avrupa Komisyonu bir strateji tasarlamaya karar verdi. Amaç 2020 yılına gelmeden gayri safi yurtiçi hasılanın sanayi politikası sayesinde %20 civarına çıkması. Bu sanayiyi güçlendirerek birkaç yıl önceki konumumuzu yeniden kazanmamızı sağlayacak bir strateji anlamına geliyor. Birkaç yıl önce sanayinin pozisyonu bu rakamı gösteriyordu. Bu nedenle yeni bir strateji gerek ki bunu 20 yıl öncesinin sanayisine dönerek yapamayız. Sanayi politikasında yeni bir yöntem uygulayıp kalitemizi ortaya çıkarmak ve Çin, Hindistan, Rusya, Amerika ve Brezilya'yı nitelik anlamında geçmek zorundayız. Nitelik açısından kazanamayız belki ama Avrupa sayesinde belki de kazanma şansımız vardır. Kobi'ler konusunda bir nokta daha var Kendimi bugün bir girişimcinin yerine koyuyorum Euronews ekranlarında Avrupalı girişimciler konusunu sıklıkla ele alıyoruz Çok fazla engelle karşı karşıyalar İdari işlerde yavaşlık Kimi zaman yolsuzluk gibi zorluklara maruz kalıyorlar Kendilerini güçsüz hissediyorlar Kobi'ler için önemli bir sorun da ödemelerin yapılmaması bu konuda onları nasıl güvence altına alabiliriz? Girişimciliği nasıl yeniden canlandırabilirsiniz? Girişimcilerin Avrupa'da karşılaştıkları 10 sorun hakkında bir araştırma başlattık. Sonuçlar elimize ulaştığında daha somut şeyler yapabileceğiz. Kobilerin daha iyi düzenlenmesi konusunda daha önce çalışmalar gerçekleştirdik. İdari yükü azaltma yolundayız. Benim hedefim sadece 100 euro ile 3 günde yeni bir şirket kurulabilmesini sağlamak. Ayrıca kredi alımını kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Kobilere finansmana nasıl ulaşacaklarını anlatmak için bir forum düzenledik. Ayrıca ödemelerin gecikmesi konusunda 2013 Mart ayı sonunda tüm üye ülkelerde uygulanacak bir Avrupa Birliği yönetmeliği yürürlüğe girecek. Yönetimler, COBİ'lere en fazla 30 ila 60 gün içinde ödeme yapmak zorunda kalacak. Aksi takdirde %8 oranında bir ceza uygulanacak. Tüm üye ülkeler bunu uygulamak zorunda. İşte bu Avrupa'nın girişimcilere ve çalışanlara verdiği mesaj. Çünkü Aa, eğer küçük o, ölçekli bir şirkete e bir yıl sonra ödeme yaparsanız şirket batacaktır. Şirketle birlikte çok sayıda kişi de, de işinden olacaktır. Son bir soru. Avrupa Kobiler Haftası içerisindeyiz. Örneğin ben bir girişimci olarak kendi işimi kurmak istiyorum. Avrupa Komisyonu Başkan Yardımcısı ve Sanayi ve Girişimcilikten Sorumlu Komiseri karşımda bulmak benim için bir şans. Hangi sektörlere yönelmemi öneriyorsunuz? Bence yeni ekonominin sektörlerini denemelisiniz. Uzay teknolojileri, turizm sektörü, nanoteknolojileri önerebilirim. Ya da biyoteknoloji gibi Avrupa'nın kazanabileceği sektörleri öneririm. Turizm ve uzay konusunda ısrarcıyım. 2020 yılına gelmeden 30 uyduyu ilgilendiren büyük Galileo projesi var. Uydular çoktan gönderildi ama farklı sektörlere hizmet verecek. Tarım, ulaşım, sağlık, sivil savunma ve balıkçılık gibi. Pêche, voilà, ce sont des secteurs de bien faire et de bien gagner. Antonio Tajani, merci beaucoup. Merci d'avoir été avec nous. Merci à vous. Au revoir.